Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hemen e, karıştıracağımız kap içerisine bir tane, e, bir su bardağı yoğurt alıyoruz. Yoğurdunuzun sulu kısmını kullanıp bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üzerine bir tane yumurta ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum ve bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Şöyle bir paket kabartma tozumuzu da ilave edelim. Hamuru toparladım. Bu şekilde bir iki dakika yoğurdum. Tezgahıma çok az bir un serpiştiriyorum. Şöyle dört eşit parçaya kesiyorum. Şöyle yüz gram kadar kaşar peynirimiz var. Güzelce rendeliyorum. İçerisine bir tane yumurta ilave ediyorum. Ve yumurtayla güzelce peynirimizi birbirine yediriyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle dört parçaya bölüyorum. dört tane hamurumuz var çünkü her birinin içine, içerisine bir tane dolgu yapacağız. Şimdi hamurumun bir tanesini alıyorum. Şöyle elimle büyütüyorum.
Peynir toplarımızdan bir tane içerisine ilave edip sonra kapatıyorum. Aynı şekilde diğer hamurumu da alıyorum. Hamurumuz kolaylıkla bakın birbirine yapışıyor. Hiç kesinlikle açılma olmayacaktır. Hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Şöyle tezgahıma görmüş olduğunuz gibi çok az bir un serpiştiriyorum. Ve üzerini de çok az şöyle bir çimdik denecek kadar ve ister oklavayla isterseniz merdane ile hafiften büyütüyorum. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir tanesi de elimle göstermek istiyorum. Tavamı ısıtıyorum. Şöyle iki üç damla sıvı yağ ilave edip güzelce yaydırıyorum. Ekmeğimi içerisine alıyorum. Orta ateşte bu pişir, pişiriyoruz. Hemen tavama yine çok az bir yağ ilave ediyorum. Hemen diğerini tavama alıyorum. Hemen sıcakken üzerini tereyağı ile bolca yağlıyorum.
Şöyle kontrol edip hemen çeviriyorum. Evet, sonuncusunu da güzelce yağlıyorum ve kahvaltılığımız servise bu şekilde hazır oluyor. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumda yaparsanız çok sevinirim.